Ben bundan gösteriyorum, sonra kırmızı beyaz yapacağız. Şu şekilde yapıyorsunuz anneler babalar. Kağıdı kolay kesebilmek için bunu yapıyoruz değil mi Gürat'cığım?
Aynen öyle.
Şimdi senin makasın daha iyiyse ben ondan keseyim bunu.
Olur. Ya ikisi de aynı ama bu daha iyi sanki.
Senin mi değil?
Siz kendi makasınızı kullan.
Öyle mi? Şöyle yapayım. Biz içeride hazırladık, hatta bana ben makyaj yaparken. Şimdi kedi merdiveni için iki tane, bu canlı yayında olay olmaz. <laughs> Siz evinizde düzgünce kesersiniz. Şöyle iki tane kesiyorsunuz. Bu şekilde kesin ki hani kalın ruloyu kesmek zordur.
Çok zor.
Çok zordur. Böyle inceltin kağıdınızı. Bakın biz burada yaptık. Şimdi Gürat bana yardımcı olacak. Gürat, silikonu taktın mı?
Seve seve.
Silikonla yapıştırsak daha iyi olacak.
Taktım, ısınır birazdan. Evet.
Eşit olarak kesmeye çalışın. Bir beyaz. Bizim beyazımız hafif kırık bir beyazmış. Şöyle. Şimdi şu şekilde koyuyorsunuz. Bununla ilgili benim bir videom da var. Dün sosyal paylaşım alanlarında da paylaştım. Önemsiyorum. Çocukların bunun, yani yeni nesillerin, gençlerin bunları unutmamasını istiyorum. Onun için o videomu tekrar koydum. Şimdi şöyle üst üste koyuyoruz. Ve şurayı yapıştırıyoruz. Biraz ısınmadı mı?
Biraz ısınmadı henüz ama.
Hı. Normal yapıştırıcıyla yapalım o zaman. Ha, tamam, geldim.
Tamam, okey. Yeterli olur bu zaten.
Tamam. Şu şekilde yapıştırıyoruz. Bakın çocuklar, burasını yapıştırdık. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu da çok uzunmuş. Şunu biraz keseyim mi?
Bence keselim.
Şuradan keselim, iki tane yaparız. Uzun yapmak isterseniz çok uzun. Şimdi biz yayında olduğumuz için. Bak Era. Şimdi bunu böyle koyduk. Şimdi bir size doğru yapıyorum. Bir buradakini alıyorum, çocuklara doğru yapıyorum. Bir buradan alıyorum, böyle yapıyorum bana doğru. Bir bu tarafa doğru yapıyorum. Şimdi bitince alkış isteyeceğim çocuklar ama. Tamam mı? Bakın bir böyle yapıyorum, bir böyle. Ve elimden burayı hiç kaçırmıyorum çocuklar. Bunu hiç kaçırmadan yapıyorum. Biz çocukken bütün arkadaşlara görev dağıtılırdı. Bütün herkes evinde bunlardan hazırlar. 23 Nisan'dan önce, bir hafta önce okullara getirirdi. Herkes yapardı evde, annem, ben, komşularımız, herkes yapardı. Dolu dolu getirirdik okula ki Okulu süsleyelim diye. Ben Ankara'da bir ilkokula gittim çocuklar. Evet, o zaman da yapardık. 23 Nisan ve bayramlarımız çok önemlidir. Değil mi? Siz bayramlarımızda...
Atatürk Bayramı.
Efendim?
Atatürk Bayramı da.
Atatürk Bayramı, evet. Çocuk bayramı. Bu bayramı bize kim armağan etti çocuk?
Atatürk!
Görüyorsunuz değil mi bu
Ölmedi ama kalbimizde yaşıyor.
Ya bir dakika, bir dakika. Atatürk nerede yaşıyor?
Kalbimizde.
Kalbimizde yaşıyor. Bravo, alkış.
Ben niye giremiyorum?
Ya vallahi Atlas, <laughs> bugünün Atlas'ı yani. <laughs> Bugünün Atlası Atlas, Atlas. Seni tebrik ediyorum. <laughs> Evet, bizim çocuklarla da sabahleyin biz ne yaptık biliyor musunuz? Benim de sizin yaşlarınızda iki tane Ali ve Ömer var. Bayrakları elimize aldık. Evin içinde bugün 23 Nisan diye böyle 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 gittik. Siz de yaptınız mı evde sabah böyle? Yapan var mı? Okulda mı yaptınız?
Benim bayrağım yok.
Siz bayraklarımız var orada, alacağız bayraklarımızı biraz sonra.
Evde bayrağım.
Ha, evde bayrağım. O zaman buradan giderken götür.
Benim de.
Evet, bir taraftan da yapıyorum. Efendim? Niye? Atlas'ın annesi de... Anneler müdahale etmiyorsunuz. Ben buradayım. Ben buradayım, hiç merak etmeyin. Hiç kötü bir şey söylemiyor. Atatürk kalbimizde yaşıyor diyor. Niye şey yapıyorsun? <laughs> Annesi diyor ki programı bu. Yani şey yapma sen programı çocuk. Oradan otur falan diyor. Anneler burada bir görseniz kıyamet kopuyor. Ha? Bu taraf daha hareketli diyor Aytül. Şimdi yaptın mı? Bir dakika beni bekle.
Ben bitirdim.
Birlikte ben hem konuş hem yap.
Tabii bekliyorum.
Şimdi fazla bir şey arttıysa şuradan şöyle yapıyoruz. Şimdi burayı da yapıştıracağım. Bekle. Sen yapıştırdın mı?
Yapıştırdım.
Evet. Şurayı yapıştıralım.
Yeterli.
Şimdi arkadaşlar bana grapon kağıdı alın deyince böyle dümdüz, dokusuz bir grapon kağıdı onlarla güzel olmaz. Grapon kağıdı şöyle bir gelin şu dokuyu görelim. Budur. Bundan her türlü şey yaparsınız. Bakın çocuklar, gel çocukların yanında yapalım. Era bak. Hazır mısınız?
Evet.
Kedi merdivenini görmeye.
1, 2, 3.
2, 3. Aa. Şimdi tabii biz çalışacağız burada. <laughs> Kaç kişi yapacağız? Gördünüz mü? Programın sonunda size bundan vereceğiz. Çok güzel değil mi? Yani gerçekten bunu çocuklarınızla yapın. Unutulmasın. Nesilden nesile gitsin. Ben oraya, yani şimdilerde sosyal medyaya, ben oraya bir video bıraktım. Hani öyle diyorlar ya. Ben oraya bir video bıraktım.
Ben buradan gidersem de o videoyu izleyin. Çocuklarınıza izlettirin. Ha nasıldı bu kedi merdiveni derseniz başka bir şey de diyorlar adına. Kedi merdiveninden başka bir şey de diyorlar. Beğendiniz mi çocuklar? Bakın şöyle yapardık sınıflarımıza, değil mi? Sınıflar, bakın böyle böyle süslerdik sınıflarımızı. Ben de nostalji yapıyorum bu arada. Verin bir tane de ben yapayım diyor. Era, beğendin mi bunları?
Siz devam edin buna.
Bak böyle biz saçımıza falan da takardık bunları böyle. Bakın.